Merhabalar. Bugün tuhaf sendromlarda sizlere, Hutchinson-Gilford progeria sendromu, diğer adıyla erken yaşlanma sendromunu anlatacağım. Genellikle progeria olarak bilinen nadir görülen bir genetik bozukluktur. Bu hastalık çocukluk çağında başlar ve hızlanmış yaşlanma belirtileri gösterir. İşte progeria hakkında genel bilgiler, tanı kriterleri. Progeria tanısı genellikle belirtilerin ortaya çıkmasıyla konur. Tipik belirtiler arasında büyüme geriliği, saç dökülmesi, yaşlanmaya benzer cilt değişiklikleri, kalp hastalığı ve kemik problemleri yer alır. Tanı, genetik testlerle de doğrulanabilir. Gelişim, progeria, genellikle L M N A genindeki bir mutasyondan kaynaklanır. Bu gen, hücre çekirdeğindeki protein yapısını etkiler. Bu mutasyon, vücutta yaşlanma sürecini hızlandıran anormal bir protein üretimine neden olur. Kimlerde görülür? Progeria genellikle rastgele oluşur ve kalıtsal bir hastalıktır. Nadir görülür ve her dört ila sekiz milyon doğumda bir ortaya çıkar. Genellikle çocukluk döneminde belirtiler ortaya çıkar. Hastalık süreci, progeria, çocukların normal gelişimini engeller. Genellikle kalp hastalığı gibi komplikasyonlar nedeniyle yaşam süresi kısıtlıdır. Ortalama yaşam süresi on dört yaş civarındadır. Ancak bazı hastalar erken yaşlarda da kaybedebilirler. Tedavi, progeria için özel bir tedavi yoktur. Semptomları hafifletmek ve yaşam kalitesini artırmak için semptomatik tedaviler kullanılabilir. Bu tedaviler arasında kalp hastalığı için ilaçlar, kemik sorunları için tedaviler ve diyet ve egzersiz programları yer alabilir. Bugün, Saint Louis Üniversitesi araştırmacıları, progeria, yani erken yaşlanma hastalarında düşüşe yol açan bazı moleküler süreçleri keşfettiler. Bu çalışmalar, yaşlanmayı geriye çevirmeye yönelik umutları artırmaktadır. Tedavi edilmezse ne olur? Tedavi edilmezse, progeria ilerleyici bir hastalıktır ve genellikle kalp hastalığı veya diğer komplikasyonlar nedeniyle yaşamı tehdit edebilir. Çalışmaların son hali, son yıllarda progeria üzerine yapılan araştırmalar, hastalığın moleküler mekanizmalarını ve tedavi seçeneklerini anlamamıza yardımcı olmuştur. Farnesylation inhibisyonu gibi yeni tedavi yöntemleri geliştirilmiş ve bu yöntemler bazı semptomları hafifletmede etkili olmuştur. Bununla birlikte, progeria için kesin bir tedavi henüz bulunmamaktadır. Araştırmalar, hastalığın temel nedenlerini anlamaya ve daha etkili tedavi yaklaşımları geliştirmeye devam etmektedir. Psikolojik İyilik ekibi olarak bir başka sendromda görüşmek üzere, sendromsuz günler diliyoruz. Hoşça kalın.